Baba.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdim.
Öldüm. Göremedi gözleri, belki de kördü. Geceleri deliye mi döndü?
I promise you, swear, swear. Yeah, bitch. Yo.
Donu bu semtin sokaklarının.
Gecenin biri, aptalın biri kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkı
İçin doğdun, hemen bir benden soğudun. Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim. Tüm şımarık oyunlara kanabilirim.
Kaş kör olaydım, kör olaydım.
Fuck on, fuck on me.
Nigga, you know that I miss
Mess up your wifey.
You know that you love how I
I'll do you dirty, yeah.
Love all the shit that I say.
Wish you could fuck on me.
I thought I love that song, that shit now.
I'll take your money.